Dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın. Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada, dünyada ateşe attın. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ne böyle senle ne de sensiz, yazık yaşanmıyor çaresiz. Ne bir arada ne de ayrı olmak imkansız, hiç sebepsiz. Ne hayallerle, ümitlerle mutlu olmaktı dileğimiz. Suçlu ne sensin ne de benim. Şimdi sensizim, sen de bensiz. Bir an gelip de küllenince yüreklerimiz dinlenir.
Kanka gidelim.